Merhaba millet, Game of Shadow hepiniz hoş geldiniz.
Ver itemlarımı.
Ve attım oğlum, attım attım.
Nerede?
Harbiden attım bak.
Yemin et.
Ekmek Musa çarpsın ki attım.
Ya gerizekalı silinirken atmış ya.
Hayır hayır. Hayır. Bak şimdi, bak ne olacak bak. Bir dakika, hayır öyle olmayacak bak şimdi. Attığın yeri nerede attıysan orada sağ klik yaptın mı? Ya da shift T yaptım.
Ya silindi silindi. T'ye bas bak. Haram zıkkım olsun.
<laughs> Neyse biz gene şey oynayacağız.
Hunger Games.
Hunger Games değil.
Değil. Cat P V P.
Cat P V P de değil. Bu arada ana, ana ilerle, ilerlemiyorum ha.
Gel kanka.
Assassin's Creed bir şekilde gidiyorum. Bir dakika.
Ben ona skinimi verdim arkadaşlar. Adam o kadar şey direniyor ki.
Dilemiyorum lan. Sadece verir misin dedim. Tamam dedi. Aşağıda adam var. Dalacağım ben direkt.
Oo, headshot çektim, adam öldü.
Oo amma koyuyorum lan adamı. Oo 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 yeah, get out the way. Haha. Yeah.
Yardım et. Ya yardım et.
Neredesin?
Abi beni bırakıp gidiyorsun ya.
Ortada. Aga sen orada mal mal duruyorsun diye neredesin diyorum, ben sana şey yapmıyorum.
O sp- Sen neredesin bari?
Dur, spam spam'a geliyorum ben. Aş aşağıda şey var.
Gelme abi. Hack var, ondan ona headshot çektim.
Dur dalacağım ben direkt buna. Dalamıyorum ki. Deli Eşref modu bir. Kaçma lan kaçma. Kovaladıkça kaçan ateş böceği müsün?
Spawn'a gel, yardım edebilirsin bana.
Dur adamı öldüreyim geliyorum aga dur. Nerede adam? Adam kaçmış. Gel lan buraya. Gel lan oğlum. Oğlum gel. Oğlum kaçma. Lan. Şerefsiz. Tamam spam'a geliyorum ben. Neredesin?
O kanka.
Tamam. Ben bu adama dalamam. Dur. Canım. Bu beni öldürmüştü. Biz de onu öldürdük.
Has. Burada hack'in alası var. Burada hack'in alası var. Lan. Şerefsiz. Şerefsiz. Öldün mü sen?
Hı hı.
Aga adam öküz gibi hack ya. Atla sen, ben arkadan geliyorum koçum. Yeee, geri attı be. Amına koyacağım. Amına koyacağım. Oğlum gelsene. Öleceksin işte hadi. Oho. Selamünaleyküm. Of of, amma birisi koyuyor.
Peki öldürdüm.
Birisi bana bir koydu.
Bunlar P V P mi?
Aha.
Tamam kanka.
Ben bu programına dalacağım lan.
Atla hemen atla öleceğim.
No motherfucker. Motherfucker. Lan oğlum bunlar çok fena ki hack ya.
O okçuyu öldürüyor mu?
Kanka biz de mi hack, hack olsak ki?
Bekle ölürse.
Ne?
E, kaç otuz otuz F P S değilsen çöker bilgisayarım.
Ne o, kaçtayım ben? Şeydeyim. otuz dokuzdayım ben. Lan! Amma koy. Lan oğlum benim o. <laughs> Benim lan. Direkt bana lak diye dağıldı adam ya. Her tarafımdan ok yedim. Sağ tarafımdan yumruk yedim. Ananı bacını, anan, anneni keseyim, anneni keseyim. Anneni keseyim. Şerefsiz hack. Abi adamlar hack yapıyor şerefsizler ya. Lan oğlum. Oh yeah, get up the way. Assassin'im oğlum ben. Neyse dur ben atlıyorum aşağı. This is Sparta. Ananı bacını, ana kork. Oğlum beni öldürdün lan.
Ben öldürmedim.
Andersar öldürmüş.
Ben sana vuramadım.
Sağ yanımdan yumruk yedim.
Yardım et, spamlayayım.
Tamam geldim. Lan! Ah motherfucker. Get up the way.
Bana vurmayın, bir canım var.
Gel lan buraya ha. Şerefsiz. Şerefsiz. Köpek. Ananı bana daldın abi ya. Bana daldı. Yarım kalp canım kaldı lan. Sen. Senin yüzünden abi. Bana niye dalıyorsun?
Gaza geliyorsun anlıyoruz da bu kadar olmaz ki abi. Sana yanımdan yumruk yedim. Cem.
Orada disco var, gel gel iki iki.
Baba düşmanlarına kurban. Adam ne biçim ok fırlatıyor lan. Aa, get up the way. Sağ yanımdan.
Lav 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 lav.
Of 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 amma koydu bana. Bana koyuyor abi. Bana koyuyor direkt. Aa. Hmm. Sparta. Sağ yanımda ana ananı bacını kim daldı? Sağ yanımdan yumruk yedim. Neredesin abi sen? Gene kaçtı bak ya.
Allah.
Ne diyorsun ya? Ortaya mı? Lan! Oğlum benim ölüşlerim çok komik lan. Bir de okçu olayım dur lan. Çok değişik bir şey olsun. Sağ yanımdan yumruk yedim. Sol yanımdan.
İki iki öldürdüm gel.
Korktum lan. Lan! Ya hack, hack'e bak ya. Şerefsiz hack.
Arkasını nasıl sikeceğim?
Deleşref program ananı.
Ananın ağzına oğlum oğlum senin.
Abi ben gidiyorum lobiye ya. Güzel değil.
Sıçtım ağzına.
Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize bakın ve A'yı bitireceğim, sen bitireceğim.
Ya nereye bitti ya? Ben diyeceğim seni artık.